Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümü Niğde'de coşkuyla kutlandı. Törene Niğde Valisi Mustafa Koç başta olmak üzere protokol üyeleri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. İstiklal Marşımızın okunmasının ardından öğrenciler tarafından Cumhuriyet konulu şiirlerin okunduğu program, halk oyunları gösterisi, Niğde Jandarma Komutanlığı'na bağlı jandarma komandoların gösterisi ve Niğde Belediyesi'nin mehteran takımı gösterileri ile devam etti. Programda günün anlam ve önemine değinen konuşmayı Vali Mustafa Koç gerçekleştirdi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eseri bir büyük devrim ve bizlere eşsiz bir armağan olan Cumhuriyeti ilanının doksan dokuzuncu yılında büyük bir gurur ve sevinçle hep birlikte kutluyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bu vesileyle başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyeti kurup bizlere mukaddes bir emanet olarak bırakan tüm kahramanlarımızın aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Yüce Türk milleti tarihte eşi benzeri görülmemiş kahramanlık destanları yazarak gerçekleştirdiği milli mücadelenin sonunda bağımsızlığını kazanmış ve tarihin her döneminde olduğu gibi esaret altına girmeyeceğini tüm dünyaya bir kez daha haykırmıştır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz milletiyle birlikte kazandığı bu büyük zaferi Cumhuriyet ile taçlandırmıştır. Türk milletinin karakter ve adetlerine en uygun olan idare, Cumhuriyet idaresidir diyerek yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyet, Türkiye için sadece bir yönetim şekli olmamış, aynı zamanda tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesi olmuştur. Cumhuriyetle birlikte Türk milletinin ufku genişlemiş, her alanda büyük atılımlar gerçekleştirmiştir. Milletimiz Cumhuriyet ile birlikte milli bir devletin onurlu, özgürce düşünebilen ve eşit haklara sahip yurttaşları haline gelmiş, devletin tek ve gerçek sahibi olmuşlardır. Bu nedenledir ki Cumhuriyet Bayramı aynı zamanda bir vatandaşlık bayramıdır. Cumhuriyet, insan onuruna ve yaratılışına en uygun bir rejim, farklı kültür ve düşüncelerin teminat altına alındığı, birlikte var olma ve ortak yaşama kararlılığıdır. Onu ideal yapan milli iradeyi esas alması, başka bir güce dayanmamasıdır. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyetimizin doksan dokuz yıllık öyküsü aynı zamanda bir başarı öyküsüdür. Çünkü kuruluşundan bugünlere gelişine kadar devletimiz ve milletimiz iç ve dış düşmanlarımızın sürekli olarak tehdit ve saldırılarına maruz kalmış ve kalmaya da devam etmektedir. Bu tehdit ve saldırı ve ihanetlerin birinde hepimizin malum olduğu üzere on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde yaşadık. Ancak bu millet geçmişte olduğu gibi o gün Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde kenetlenerek bu ihanete izin vermediler. Değerli hemşerilerim, yaşadığımız bu ihanet ne ilkti ne de son olacak. Bu ihanet ve tehditleri bertaraf edebilmenin tek bir yolu var. Farklılıklarımızı zenginliğimiz sayarak bizi biz yapan vatan ve bayrak gibi ortak değerlerimiz altında kenetlenmek, ayrışmadan, bölünmeden bir ve beraber olmaktır. Ancak bu sayede Türkiye Cumhuriyeti önünde uzanan aydınlık yolda ilerleyecek ve dünya toplumlarında hak ettiği yerini alacaktır. Bu konudaki en büyük güvencemiz aydınlık geleceğimize inanan yüce Türk milletidir.
Kutlama töreni yapılan gösteriler ve geçiş töreni ile son buldu.
Vatan için canı verendir polis. Kahpe kurşunlara hedef sinesi, huzuru sağlamak onun gayesi. Her yerde güvenin bir abidesi, hainin izini sürendir polis. Çek, çek ki vatan kurtula, böyle müyesser mi gaza her kula? Haydi Levent asker, uğurlar ola. Ey sürüden